Evet, merhaba arkadaşlar. Turkuaz denemeleriyle devam ediyoruz. İkinci denemedeyiz. Çok güzel sorularımız olacaktır. Buyurun başlayalım. Aşağıda 25 derecede içinde 54 gram su bulunan bir kap verilmiştir. Yukarıdaki kaba 25 derecede 50 gram sodyum hidroksit katısı atılıyor ve 10 gramı çözülmeden kalıyor. Buna göre aynı sıcaklıkta son durumda kaptaki çözeltinin toplam buhar basıncı kaç santimetre civa olur? Saf suyun buhar basıncı 50 santimetre civa, MA'sı 40, suyun MA'sı 18. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapacağız. 54 gram. 54'ü 18'e böleceğim. 3 mol su var. Suyun molünü buldum. Peki 10 gramı çözülmediğine göre kaç gram çözülmüş? 40 gramı çözülmüş. Bu 40'ı da 40'a böldüm. 1 mol sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit katısı iyonik bağlı bir şeydir. Püf nokta burası. Suya attığımda sodyum ve hidroksit iyonlarım oluşacaktır. Eğer bu 1 mol ise burada da 1 molüm var. Burada da 1 molüm var. Toplam şu an çözeltinin içinde bulunan iyonların bir bundan, bir bundan, 3 de bundan toplam kaç molüm var? 5 molüm var. Burayı kaçırmayacağız. Toplam 5 mol var. Peki bu katıydı. Sodyum hidroksit katı. Bunun buhar basıncı yok. O zaman buhar basıncı eşittir ne olacak? P su. P suyu yazarken şöyle diyeceğim. P0 su çarpı X su. Şu ne? Çözeltideki suyun buhar basıncı. Peki bu ne? Saf suyun buhar basıncı. Burada verilendir. Bunu kaç vermiş soru bana? 50. Peki suyun mol kesri ne? Mol kesri. X dediğim şey kendi molünü toplam mole böleceğim. 30 santimetre civadır. Çok güzel hazırlanmış sorudur. Şöyle söyleyeyim. İyonik bağlılarda o iyon sayısını unutmayacağız. Birinci sorumuz böyleydi. Doğru cevabım D şıkkıydı. Buyurun ikinci sorudayız. C2H2 bileşiği. Şimdi karbon karbon arasında üçlü bağım var. Tekli bağım var. Tekli bağım var. Şu karbon sp hibritleşmesi yapmış. Bu da sp hibritleşmesi yapmış. Birinci öncüle bakıyorum. Ne diyor bana? Sp sp örtüşmesiyle sigma bağı oluşur. Bundan bahsediyor. Bu nedir? Sigmadır. Sp sp ile örtüşmüş. Doğrudur. İkinciye bakalım. SP S örtüşmesiyle sigma bağı oluşur. Şurası. Hidrojenlerin zaten atomlar arası 1 olduğuna göre, 1s1 olduğuna göre bir elektronu var. S orbitalindedir. Bunun S'i ile bunun SP'si sigma bağını oluşturur. Doğrudur. PP örtüşmesiyle pi bağı oluşur. Yani şu karbonlar arasındaki şundan bahsediyorum. Şurası ve şurası. Bu iki tane pi bağı PP orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle Yani hibritleşmeye katılmayan. O zaman pi bağını kim oluşturuyor? P orbitalleri. Hangi P'ler? Hibritleşmeye katılmayan. Nasıl? Yan yana bağ eksenine dik. Bağ eksenine dik olacak şekilde. O zaman her üçü de doğru olduğuna göre ikinci sorunun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Geçelim 3'e. Buyurun 3. sorudayız. Ne diyor bana? Hangilerinde yapısal izomerlik yoktur? Şimdi burada kaç tane karbonu var? Bir tane var. Benim bu sigma bağlarının yerinin bir önemi olmadığı için bunda yoktur. Yok. Peki 2 için konuşalım. İkinci için ne diyeceğim? 2 tane karbonum var. Bromun birini buraya birini buraya bağlayabilirim. Peki şöyle yapmış olsaydım, birini buraya birini buraya bağlasaydım var. Bunu almayacağım. 3'e bakalım. Kaç tane karbonum var benim? 3 tane. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bromu buraya bağlamış olsam, buraya bağlamış olsam farklı bileşikte. Mesela bunun adı ne? 1 bromo propan. Bunun adı ne? 2 bromo propan. O zaman kimin yoktur dediği için yalnız bir diyorum. Çok da güzel soru olmuş Mehmet Hocam. Zihnine sağlık. Buyurun dördüncü sorudayız. Bir gaz sorusu. Şöyle bir bakalım. İdeal pistonum var. 2 ATM neon gazım var. Ne diyor? Deniz seviyesinde. Ne diyor bana burada çaktırmadan? 1 ATM dış basıncım. Yani şuradan 1 ATM basıncım var. Sen şuna dikkat etmelisin. Ya ben bu hani musluk dediğim şeyi açtığım zaman, bak iyi dinle burayı. Açtığımda benim bu ideal pistonum sağa mı gidecek, sola mı gidecek, bunu iyi yakalaman lazım. Şimdi içerideki basıncım ne? 2 ATM. Peki dışarıdaki ne? 1 ATM. Tabii ki dışarı doğru. Yani içerideki büyük olduğu için bunu ne yapacaktır? Bu yönde ittirecektir. O zaman ne yapıyorum hemen? P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son V son. Şurası için konuştum. 2 çarpı 2V. Burası için konuştum. 1 çarpı V eşittir P sonun 1 V son. Kaç yaptı burası? 5V eşittir 1 çarpı V son. V sonum ne oldu? 5V. Demek ki benim pistonum nerede duracak? 2 burada var. 1, 2, 3. M noktasında duracaktır. Yani M'ye kadar gelecek, orada duracaktır. Bana deseydi ki pistonlu kabın hacmi kaç V'dir? Bak iyi dinle, pistonlu kabın 3V diyecektim. Toplam hacim 5V'dir. Burayı kaçırmamalısın. Dördüncü soruyu geçtik arkadaşlar. Buyurun 5'teyiz. Bir tane pil sorusu.
Elektrokimyasal pil düzeni ve bu düzenekte yer alan elementlerin yükseltgenme yarı pil potansiyelleri verilmiştir. Nikelinki yükseltgenmesi 0,25. Ag'ninki eksi 0,80, hidrojen 2 ters çevir yine 0. O zaman burası anot olacaktır. Burası katot olacaktır. Ancak bak başlamadan şunu söylüyorum. Burada kabın içinde Ag artı iyonu yok. Olmayan bir şeyin tepkimesi olmaz. Yok. Var mı yok mu ona bakacağım. Mesela Ag artı derişimi azalır. Hangisi yanlıştır? B şıkkı yanlıştır. 5. soru için konuşuyorum. Yani Ag iyonu yok ki azalsın. Peki anot tepkimem ne olacak bu soru için? Çalışanlar ya çözenler için şöyle olsun. Nikel katısı yani bu çubuğum çözünüp çözeltiye iyon verecektir. Ni artı 2 artı 2 elektronu yapacak. Artı 0,25 volt olacak. Katot ne olacaktır? İndirgenme çözeltideki hidrojen iyonları gelen elektronları alacak. H2 gazına dönüşecek. 0, 0, 0. Bunları topladığım zaman ne olacak? Elektronları bak şu iki elektronla bu iki elektron ne yapacak? Gidecektir. Kalanları yazacak olursam ne olacak? Şunlar gitti. Ni katısı artı 2H Ni artı 2 artı H2 E pilim standart şartlardaki ne oldu? 0,25 volt oldu. Anyonlar A kabına. Tuz köprüsündeki anyonlar anota gider, doğru. B kabındaki pH değeri artar. Şimdi H artılar azaldığı için nereden biliyorum? Şuradan biliyorum bak. Şimdi hidrojen iyonlarım neye dönüştü? Hidrojen gazına. Bunun anlamı şu. Buradaki hidrojen derişimine sahip iyonlarım burayı gaz olarak terk etti. Hidrojenin derişimi azalırsa pH'im ne yapar? Artar. Doğrudur. Standart pil potansiyelim budur. Doğru. H2 gazı açığa çıkar. Doğru. Bir daha söylüyorum. Bu soru için en önemli kısım ya bir değişime uğrayacak madde var mı yok mu ona çok dikkat etmeliyim diyorum. Buyurun geçtik. 6. sorudayız. 25 derece 100 mililitre doymuş kalsiyum hidroksit çözeltisinde. Yazalım bunu. Kalsiyum hidroksit KÇÇ'den bahsettiğine göre bunun katısının işte denge haliyle kalsiyum artı 2 olacak. Bir de 2 tane OH'ım olacak suda. Ne veriyor bana? Kalsiyum hidroksit çözeltisinde OH iyonu mol sayısı. NOH'ı ne vermiş bana? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol. Peki ben bunu alıp mol diyor ya bana.
100 mililitre doymuş. Şimdi molarite nedir? N bölü V'de midir? Molü biliyorum ne? 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü V'sini ne vermiş? 0,1. Bunu litreye çevirdim. Ne oldu? 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Bunun derişimini 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Burası 1'e 2 olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olacak. Bunun çözünürlüğü dediğim şey de 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olacaktır. Katı maddenin çözünürlüğü olur. Bak burayı iyi dinle. Çözünürlüğü. Bu iyonların nesi olur? Derişimi olur. Elimdeki iyonlar için derişim kavramını kullanırım. Katı maddem vardı. Çözünürlüğü dedim. Konuş yani ifade ederken. İyonlarım var. İyonlar için ne diyorum? Derişim diyorum. Buyurun bakalım. Kalsiyum iyonları derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 doğrudur. 1 için doğru dedim. 2. Kalsiyum hidroksit çözünürlüğü 4 çarpı yanlış oldu. Çözünürlüğü neydi bunun? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Çözünürlük çarpımı KÇÇM ne olacaktır benim? Kalsiyum iyonların derişimiyle hidroksit derişiminin karesi olacak. Kalsiyum ne oldu? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Hidroksit yani şunun karesini alacağım. 16 çarpı 10 üzeri eksi 10. Ne oldu burası? 32 çarpı 10 üzeri eksi 15. 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 14. 3,2 aradığım şey bu. 1 ve 3 doğru oldu. Gayet güzel bir soru olmuş. Buyurun 6. soruyu geçtik. Soru 7'deyiz. Aşağıda bazı bileşiklerin formülleri, fiziksel halleri verilmiştir. Hangilerinin sadece sulu çözeltisi elektrik akımını iletir? Valla dikkatli olmanız gereken bir soru. Şimdi bu katı katı halde iletmez. İletmez. Bu sıvı halde iletir. Sulu çözeltisi iletir. Demek ki iyonik olanlar için konuşuyorum. İyonik bileşikler katı halde iletmez. Yani bu benim aradığım cevapta olmayacak. Çünkü bana diyor ki sadece sıvı. Bu kovalent bağlı olanlar sadece sıvı elektrik akımını iletir. Hangileri sadece sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Bunun hem sıvısı hem çözeltisi iletiyordu, olmadı. Bunların sadece sulu çözeltisi iletir. 2 ve 3 olacaktır. Önemli sorudur. Mesela HCl bir asittir. Bunun sıvısı iletmez diyorum. Tuzağa düşmeyin. HCl suda sulu çözeltisi iletir. Biz asitler, bazlar elektriği iletir demiyoruz ki. Ne diyoruz? Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Lütfen dikkatli olun. Önemlidir. 7'yi geçtik. Buyurun 8. sorudayız.
Bir potansiyel enerji tepkime koordinatım var. Tamam. Sıfırdan başlamış 25 derece yukarıdaki gibi olan tepkime gaz fazında gerçekleşiyor. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. X2, Y2 birer elementtir. Doğrudur. Çünkü sıfırdan başlamış. XY bileşiğinin molar ayrışması. Şimdi bu tepkimeyi ben yazmak istersem X2 artı Y2 2XY delta H ne olacaktır buradan? 40 kilokalori. Niye? Ürün eksi giren olacaktı. Ayrışma demek ters çevir bunu demek. X2 artı Y2 delta H'ım nedir bunun? Eksi 40 kilokalori. Ters çevirdim ama diyor ki molar. Bunun 2 molünü ayrıştırmak için bu kadar enerji açığa çıkıyorsa 1 molde eksi 20'dir. Doğru. İleri yöndeki tepkime geri yöndeki tepkimeden daha yavaş. Bak ileri yöndeki tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli olan ne kadar? 80. Geri yöndeki tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli olan ne? 40. Kimin tepesi daha büyükse o yavaştır. O zaman ileri daha yavaştır. Doğrudur. 1 ve 2, 3 oldu. 8. sorumun cevabı. Buyurun 9'dayız. Aşağıdaki organik bileşikler ile aşağıda organik bileşikler ile bazı bilgiler verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Önemlidir bence. Bu tarz şeyler biraz ezber gibi duruyor ama oturtunca daha rahat. Alkenlere su katılırsa alkol oluşur. Şöyle düşünsenize. Şöyle bir yapım var. Ben buna su eklersem birine OH gelecek, birine H gelecek. Alkol oluşacak. Doğru. Asetilene su katılırsa aldehit oluşur. Doğrudur. Üçlü bağ var. Ben buna su eklersem keton oluşur. Bir istisna var. O da burada söylenen asetaldehiti 2 karbonlu olduğu için unutmayacağım. Uç alkinler tollense etki ederek gümüş. Vay vay Mehmet hocam ne yapmışsın burada böyle? Gümüş aynası oluşturmaz bu. Bu ne oluşturur? Beyaz çökelek oluşturur. Doğru cevabım C şıkkı oldu. Beyaz çökelek olmalıydı. Çünkü gümüş aynası aldehit oluşturur. Önemlidir. Tüm eterlerin monoalkol izomeri vardır. Doğru. Alkanlarda CH2 kadar homolog sıra oluşur. Doğrudur. Güzel bir tuzak sorusu olmuş. Buyurun geçiyorum. Soru 10. Alkoller ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Bakalım. CH3OH bileşiği odunun havasız ortamda damıtılmasıyla elde edilir. Odun alkolü diye geçer. Odun alkolü yakıt olarak kullanılır bu. Zehirlidir. Bunları bilelim.
C2H5 bileşiği glikozun oksijensiz ortamda mayalanmasıyla elde edilir. Doğrudur. 2 için konuşalım. C6H12O6. Glikoz dediğim şey bu. Fermantasyon yaptığım zaman 2 mol C2H5OH artı 2 CO2 etil alkol eldelerinden biridir. Siklo alkollerin genel formülü bu yanlış oldu. Halka işin içine giriyorsa 2 hidrojen azalacaktı. Bunların genel formülü ne olabilir? CnH2nO olabilirdi ama bu alkan gibi doygun vermiş bana. Hangileri doğrudur? 1 ve 2 olacak. 10. soru için doğru cevabım A şıkkıdır. Geldik 11'deyiz. Hadi bakalım. Yukarıda isimleri verilen organik bileşiklerden hangilerinin IUPAC isimlendirilmesi hatalı yapılmıştır? Bir için konuşuyorum. Bütan dediği için 4 karbon. 4 karbonu bağladım. 2'ye etil bağlayacağım. Bu hatalı. Çünkü baktığım zaman burada zinciri saymak istersem 1, 2, 3, 4, 5 bu IUPAC'ta böyle olmaz, yanlıştır. Buyurun 2'ye bakalım. Şöyle yapalım. 2, 2 dimetil bütan. Bütan dediği için şöyle yaptım. 2, 2 dimetil dediği için böyle yaptım. Bir sıkıntı yok. Zincirin boyunda bir değişiklik olmuyor. Burası tamamdır. 3'e bakıyorum. Pentan dediği için 5 karbonu zincir şeklinde çizdim. 3'e buraya 1, 2, 3, 4, 5 diye. 3'e de propil bağladım. 1, 2, 3. Acaba zincirin boyu değişiyor mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pentan dediği için yanlış oldu. IUPAC olarak hata yapılmıştır. 1 ve 3'te hata yapılmıştır. Bence güzel soru. Mantığını iyi anlamaya çalışın derim. 11'i geçtik. 12'deyiz. Kimyasal bir denge tepkimesinin özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Denge anında ileri hız geri hıza eşit olur. V ileri eşittir V geri. Doğrudur. Hız eşittir. Ama burada yapılan hata ne? Gençler K ileri K geri eşit olmak zorunda değil. Çünkü KC dediğim şey nedir? K ileri bölü K geridir. Sen bunların eşit olduğunu iddia edersen o zaman KC 1 olacak. Olamaz mı? Çok özel durumdur. Kesinlikle böyledir diyemem. KC o zaman kaçsa ona göre yorum yapacağız. Bir bu. Bu tuzağa düşmeyelim. 2. Denge kapalı kaplarda olur. Burada bir soru işareti dursun. Denge dinamiktir. Doğrudur. Denge anında renk, sıcaklık gibi özellikler sabittir. Doğru. Denge anında girenlerin ve ürünlerin derişimleri daima eşittir. Yanlıştır. Daima eşit olmak zorunda değil. Şimdi kapalı kaplarda olur diyor. Şimdi denge tepkisi kimyasal bir denge. Şimdi kimyasal diyorsa mesela bazen dibinde katısıyla dengede olan Tuzlar olur. Mesela şöyle düşünelim. KÇÇ konusunu düşünelim. Farklı kaplardan alıp karıştırdığında orada da bir kimyasal denge olur. Yani burada bir çözünme, çökelme var. Katı ve çözelti arasında, iyonlar arasında mesela Pb artı 2 ile I eksi. İlla kapalı olmak zorunda olmayabilir bu ama kimyasal dengeler için, özellikle gazlar için bu kapalı olması gerekir. 12'yi geçtik. Buyurun son sorumuzdayız. 13. Şöyle bakalım. Yukarıdaki grafikte K elementinin elektron dağılımı kaç olmuş? 2, 2, 1 daha 5. K'nın atom numarası kaçmış? 5'miş. O zaman burası 1, 2, 3, 4, 5'tir. Periyodik tablo olarak düşünürsem. O zaman şöyle olmaz mı bu? Hidrojen varmış, helyum varmış, lityum, berilyum, bor. Vallahi böyle yaparım ben bunu. Hangisi yanlıştır diyor bana. Buyurun bakalım. X halojen olabilir diyor. Yanlış. X ne oldu? Hidrojen olduğu için. Yani şu 1A'daki hidrojen. 1 bu. 1A'da. 8A'daki helyum. Bir de 7A'daki flor. Bunlar istisnadır. Bu istisna kısımlarını kaçırmamalıyım. Bunun istisnası nedir? Ya 1A'da ama ametal. Bu 8A'da ancak 1S kare ile bittiği için S blok elementidir ve bu dublete uyar. Diğerleri gibi oktete uymaz. Bu bütün bileşiklerinde eksi 1 değerlik alır. Farklı değerlik almaz. Diğerlerine bakalım. Y S bloğu elementtir. Vallahi bunu kullanmış. Helyumdur. 1S kare ile bittiği için doğru. X ile Z aynı grupta yer alır. X ve Z, X de 1A'dadır. Doğru. X, Y, Z, T küresel simetriktir. X, Y, Z, T yani 1A, 8A, 1A, 2A. Zaten küresel simetri dediğimiz şey nerede var? 1A'da var, 2A'da var, 5A'da var, 8A'da var. Y IUPAC sistemine göre 18. gruptadır. Soy gazlar 18. grup elementidirler. Evet değerli arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar.